Çok değerli güzeller güzeli hanımlarım. İnatçı kahverengi sinir bozucu lekelerle mücadelede çeşit çeşit yöntemler kullanıyoruz. Eylül'ün sonundan Mayıs'a kadar yardımcı olarak sizlere yüz temizleme macunun tarifini vereceğim. Nasıl ki dişlerinizi diş macunuyla temizliyorsanız bu macunla da sabahları yüzünüzü narince ve kibarca otuz saniyeye yakın temizleyeceksiniz. Lekeler azalıyor ve gözenekler açılıyor. Kullanacağınız kremin faydası daha da fazla oluyor. Çünkü derinlemesine nüfus ediyor. Şimdi de bu macunun tarifini veriyorum. bir iki yemek kaşığı tuz, bir iki yemek kaşığı buğday unu, üç dört damla limon suyu, ayçiçek yağından da tahminen bir yemek kaşığı. Hepsini iyice karıştırın. Günlük hazırlayabilirsiniz ve sabahları yüzünüze, ıslak yüzünüze tahminen bir iki dakika ovalayın ama basınç yapmayın. İyice ovaladıktan sonra bol soğuk suyla yüzünüzü yıkayın ve ardından cildinize uygun leke açıcı kremi sürün. Dışarı çıkarken güneş koruyucuyu unutmayın.